Aa, karşıda Assassin's Creed var. Vahida Bey var karşıda.
Karşı kata jaxres. Aa, jaxres mi ben kaçar.
Grandmaster 524 puan. White abi. <laughs> Oyuna girelim de hemen laf atacağım. <laughs> Ne yazayım? Düşünüyorum. Öyle mi başlangıç yapsak? Böyle yapalım. <laughs> Dur bakayım ne diyecek.
Vahit abi eloma yükselmişsin. D1 gördüm. Yanlış.
<laughs> Ayıp ediyorsun ama ya. Buna bir şey diyemem. <laughs> Bir dakika. Buna bir şey denmez ya. <laughs>
GM ezdim diye YouTube atacağım Vahit abi. Yavaş ez kardeşim. Karşımıza bir jaxres diye bir çocuk gelmiş. Niye böyle konuşuyor bizle arkadaşlar? GM ezdim. Eloma yükselmişsin falan filan. Ne ayak yani. Hayatının şokunu yaşatalım mı ona bir kamp atıp?
Fokus olmam lazım maça. Biraz fokus olmam lazım. 1v1'de Renekton Fiora'yı kesmiş. Bir de Ignite'lı Fiora'yı.
Tamam. Wave'ini bozduk. Burada istediğini yapabilir bu adam diyeceğim de wave'ini bozmamın çok bir önemi yokmuş gibi durdu şu an.
Hadi abi. Ah be, ben alsaydım çok iyi olacaktı. Burayı da ittirmek lazım ya. Bu maç her türlü çekişmeli geçecek bu arada. Her türlü. Karşı takımın komp da iyi, bizim komp da iyi. O yüzden çok çekişmeli geçecek. Şurada durduralım. Hani TP duruyor hala. Tamam, sıkıntı yok.
Arkadaşa kanon aldıralım. Ya bir jungle düşünün. Kanon aldırana kadar takım arkadaşını destekliyor. Nasıl ya?
White abi gelmeseydi büyük milyonu aldırmıyordum da. 6 level'ı bir tık kalın bu adamın ya. Ne kadar güçsüz olursa olsun benden bir tık daha güçlü.
İyi ölmedi.
Bekle oğlum. Bir tane kara mühür, bir tane ayakkabı. Bir ping ward alırsak tamamdır. Aa! <laughs> Büyük minyon gitmeyi çok iyiydi ya.
Jaxres geliyorum, bekle kardeşim. İyi, karşı ormanın içinden geçtik. O da bizim ormanın içinden geçti herhalde ama Cross Jungle şimdilik iyi. Mid'e gank nasıl atabilirim ki? Ultisi var değil mi bunun?
Yedik onu, yedik. Yiyemedik. Yedik. Tamam.
Hayır Akali use skills. Ama saldırsa adamlar geri kaçacak. Bizimki saldırmıyor ki.
Abi LeBlanc'a karşı nasıl oynamalısın? Bence hiç oynama, direkt banla şampiyonu. Ben de oynayamıyorum çünkü çoğu zaman. Aa, W'sunu harcadı. Peki.
Akali çok kötüymüş ya.
Çok iyi, orası da çok iyi. Tamam, öldü zaten. Çok hızlı çıktı lan ultimden. Ben biraz daha damage yer diye düşünüyordum. Abi şunu birisi Allah Allah aşkına bir kessin be. İyi, bir tane barikat alacağım. Nashor'uma ne kadar kaldı? 400. Nashor'u bitirene kadar base atmıyoruz. Zaten gerek de yok base atmaya. Lan attığım ping ward'a bak, pot basacağım zannettim. Geldim, dayan. What the fuck? Ultime ne? Oğlum ultimi attım ben az önce. Ultimi attım lan. Çık çık, gerek yok.
Lütfen. Hayır ya. Yapma ya. Yapma.
Ah be! Nasıl tek at lan bam diye. Alırım sandım. Akali kes onu, ulti atsana Akali oğlum, at artık lan ultini. Kafayı yiyeceğim, kes artık onu, bir asist falan ver. Eyvallah. Harbi sinirleneceğim artık. Bu ne ya? Adam harbi oynamamaya çalışıyor oyunu ya.
Evet arkadaşlar, White abi var karşıda. Oyun başında söyledik zaten. Aha ölmedi lan. Helal. Benim hala TP duruyor bu arada. 10 dakikadır kullanmıyorum. Bir yere atarım diye. Hala kullanamadım. Yavaş oğlum. Bizim de bir hareket hızımız var lan. Çok erken girdi ya. Birazcık da, çok azıcık daha beklemesi lazımdı.
Nautilus niye AFK burada ya? Kardeşim. Oğlum oyunu oynamaya bile çalışmıyorlar lan. Note mid kule 6 AFK.
Nautilus mid kule altı AFK. White abi aklımı çelip beni kesmeye çalıştı az önce. Ben bunu affeder. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Ama bir tık şey oldum yani. Onu söyleyeyim.
Öldük mü? Bak Q atmıyor adam ya. Oynamıyor lan adam. Lan oynasana. Adam oyunu oynamıyor. Sinir bozucu, bence de sinir bozucu ya. Eğlenmiyorum yani maalesef oynarken.
Ne yapıyor Nautilus lan? Allah. Yat aşağı. <laughs> Trundle'ın dediğine bak. You're so good by the way. Yeah bro. Elin yabancısından övgü alıyoruz ama işte bak TR'de övgü alamıyorum ben. Chat'ten bile övgü alamıyorum. Rezalet ya.
Jaxres Wintrade'ini çağırmış. Bu arada şaka yapıyorum. No verme tercihini yapıyorum. Çünkü Nautilus rolleyerek oyundan erken çıkmak istiyor. Ben de erken çıkmak istemiyorum. Akali power play.
Ne? Abone mi geldi?
White abi de salmış herhalde. <laughs> White abi!
<laughs>
<laughs> Ez. <laughs> GG maçta yani üzücü ya. Keşke takım arkadaşlarım oynasa. Oynayamıyorlar yani. Zevk almıyorum maçtan ama.
Evet abinin takım şans ya. Takım tamamen. Ben de mesela yayın dışındayken 4-5 tane kötü takımla oynadım. Şu an iyi takım geldi. Şans tamamen ya. Yapacak bir şey yok.
Tell me, what can I do?
<laughs> Editöre söyle koysun pezo. <laughs> Ekrem duy bunları. Aslan parçası seni. Eskiden öyle değildi ya ama. Hani 1v5 falan atabiliyordun da şu anda bayağı zor. Ya early game'de çok snowball'a bağlayacaksın. Ya da bir Doğu'nun falan seni desteklemesi gerekiyor oyunda. Yoksa 1v5 çok zor gerçekten.
Hadi çıkalım o zaman oyundan ya. FF yes vereceğim ben. Çalayım mı? Okey.
Bak White abi çalabilir arkadaşlar. Öyle yapmayalım. Tamam çalamıyor.
Ya pezoluk yapma git işte kardeşim. Göremiyorum oğlum, göremiyorum lan. Oğlum bu ne ya? Noca bak, 2500 IQ.
<laughs> Adam 34 gold verdi lan. Neyse ben ölmeyeyim şimdi. Hemen TP atıyorum hemen. Ne alacağım? Stopwatch alalım.
Hala konuşuyor Akali ya. Oğlum mekanikler çok kötüydü adamın ya. Konuşmaması lazım yani. Bence konuşmaması lazım.
GG. Ne. Güzel oyundu ya. Biraz unlucky'ydi ama. Güzel oyun. Bu oyun muhtemelen YouTube'a gitmiştir. YouTube'dan da temizinden bir 2000 beğeni bekliyorum. Çok ciddiyim. İzlediğiniz için teşekkürler.
Geliyorum bekle kardeşim.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.